Merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan uçak yapımını göstereceğim sizlere. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk önce kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz uzunlamasına. Şimdi e, burayı açıp tekrar ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra da e, şurayı e, ortadan ikiye yine katlıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde. Evet, şimdi de e, açıp şuraları üçgen şekilde katlıyoruz. Sonra diğer tarafı da aynı şekilde. Bak, bakın arkadaşlar, tam şuraya kadar. Buraya kadar yaptıktan sonra açıyoruz gene ve e, şuraları üçgen şekilde açıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Ee, şöyle, heh, tamam. Bunu yapmak zor gözükebilir ama hiç zor değil. Şimdi burayı böyle kapatıp içe, sonra ortadan ikiye bunu açıp yani ortadan ikiye katlıyoruz ve bunu kapatıyoruz. Ve bunu da ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle. Şöyle bir şekilde oluşması lazım. Şimdi de burayı böyle kıvırıyoruz şu parmağımızdan baskı alarak. Şimdi arkasını da aynı şekilde. Sonra e, son bir madde olarak ise şurayı, şuraları kıvırıyoruz dikdörtgen şekilde. Arkadaşlar uçağımız hazır. Uçurduğunuzda çok mükemmel uçacaktır. Görüşürüz.